Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 20'den 1'e kadar olan sayıları 0,5'er azaltarak yazdırmaya göreceğiz. Daha önce 1'den 20'ye kadar olan sayıları 0,5'er artırarak alt alta yazdırmıştık. Bu sefer tam tersini yaptıracağız. Tabi orada da o dersimizdeki söylediğimiz gibi öncelikle bir integer değil float değeri oluşturmamız gerekiyor. O yüzden ben bir float x değeri oluşturuyorum. Bir değişken. Ardından da bir for döngüsü açıyorum. X'imiz bu sefer kaçtan başlayacak? 20'den başlayacak. X'imiz büyük eşit oluncaya kadar birden x'imizi normalde birer birer azalt dememiz gerekiyordu. Fakat birer birer azalt der isek 0,5'er olarak azaltmaz. Birer birer azaltır. Biz ise buraya önceki dersimizde de göstermiştim. X eksi eşittir 0.5 koyuyorum. Ardından bunu ekrana yazdırıyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi cout x'imizi ekrana yazdırıp endl ile de alt alta yazdırıyoruz. Programımızı bir çalıştırıp deneyelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sayımız 20'den başladı. 1'e kadar 0,5 azaltarak gitti. Bugünkü dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.